Ekose Konfeksiyon, Selin Ceylan ile İşkolik programını sunar.
Sevgili seyirciler merhaba. Bir İşkolik programına daha hoş geldiniz. Ben Selin Ceylan. Bugünkü konuğumuz Ece Bahtiyar. Kendisi mobil uygulamalar danışmanı. Hoş geldiniz Ece Hanım.
Hoş bulduk Selin Hanım. Teşekkür ederim beni ağırladığınız için.
Biz teşekkür ederiz katılımınız için. Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Bizler deyiz, teşekkür ederiz. Bize biraz kendinizden bahseder misiniz?
Sağ olun. Tabii, Ece Bahtiyar, İzmir Anadolu Öğretmen Lisesi mezunuyum. Ardından Bilkent Üniversitesi Uluslararası İlişkiler bölümünden mezun oldum. Şu anda da teknoloji alanında mobil uygulamalara hizmet veriyorum.
Çok güzel. Peki bu mesleği nasıl tercih ettiniz?
Bu mesleğimin öncesinde yazılım satıyorduk mobil app geliştiricilerine. Ve bu sunumlardan birinde müşterimin talebi doğrultusunda onların takımına geçtim.
Hı hı.
Ve uygulama dünyasına, uygulama pazarlama dünyasına en yakın adımı bu şekilde attım diyebilirim.
Çok güzel. Peki burada verdiğiniz hizmetler nelerdir?
Burada App Store Optimization ve Apple Search Ads hizmetleri veriyoruz. App Store Optimization herhangi bir reklam bütçesi olmadan bir uygulamanın uygulama marketinde, yani Apple App Store veya Google Play Store gibi marketlerde üste çıkmasıdır. Bunu da nasıl yapıyoruz? Uygulamanın başlığı veya açıklama kısmı veya görsellerine çeşitli briefler vererek hedef kullanıcıya daha hızlı bir şekilde ulaşması sağlanıyor.
Hı hı.
Apple Search Ads'te ise Google reklamları gibi veya yine hani web'de olan reklamların özetini hani mobile uygulayabildiğimiz bir yer.
Hı hı.
Burada da kelime başına verilen bidlerle, ölçütlerle o reklam bütçesini değerlendirebiliyoruz ve Apple'ın kendi platformlarında uygulamanız yer alıyor.
Çok güzel.
Hı hı.
Tabii müşterilerinizin talepleri doğrultusunda değil mi bu içerikler üretiliyor?
Evet.
Hı hı.
Müşterilerin ihtiyaçlarına göre şekil alıyoruz.
Çok güzel. Peki şimdi hizmetlerinizin ve çalışmalarınızın detaylarını daha teknik anlatacak olursak, App Store optimizasyon dediniz değil mi?
Hı hı. Hı hı.
Bir de Apple Search Ads dediniz. Bunların ikisinin birbirinden farklılıkları nelerdir?
Şöyle açıklayayım. Apple Search Ads paid channel dediğimiz, yani reklam kanalıdır.
Hı hı.
Uygulamaların Apple'ın gösterdiği reklam bölgelerinde yer alabilmesi için verdiği, kelime başına verdiği bir ücretlendirmeyle oluşan bir reklam çeşidi.
Hı hı.
App Store Optimization'da ise herhangi bir ücret ödemeden organik olarak üstte aramalarda üste çıkarsınız. Google Play Store'da ve App Store'da geçerlidir.
Hı hı.
Metadata iyileştirmesiyle yapılır. Yani sizin title'ınız, subtitle'ınız, long description'ınız, short description'ınız ve görselleriniz hedef kullanıcınızın isteklerine göre biçimlendirilir ve düzenli optimizasyonla da üst sıralarda yerinizi alırsınız.
Hı hı. Çok güzel. Tabii ki burada firmalara katkınız çok büyük. Reklam çok önemli. Onların tanıtımı ve görsel algı yaratılıyor olması çok önemli.
Evet, kesinlikle.
Buradaki Hı hı.
Stratejilerine göre şekil almaya çalışıyoruz.
Çok güzel. Biz de sizi tebrik ediyoruz ve başarılarınızın devamını diliyoruz.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Peki bu noktada en sık karşılaştığınız sorunlar nelerdir?
Şöyle özetleyebilirim. Organik kısımda mesela bir uygulama, fotoğraf uygulaması diyelim. Instagram diyelim veya Instagram benzeri bir uygulama. Herhangi bir kelimede çıkmak istiyorlar. Yani son kullanıcı, telefon sahibi herhangi bir kişi App Store'a veya Google Play Store'a fotoğraf yazdığında ilk sırada o çıkmak istiyor.
Hıı.
Ve diyor ki çıkamıyorum, nasıl çıkabilirim ama para da vermek istemiyorum.
Hı hı.
Bizim yaptığımız şey bu fotoğraf diye arayan kişiler başka benzer hangi kelimelere gidiyorlar?
Hı.
Ve bizim metadatamızda, yani uygulamamızın adında, başlığında ve açıklamalarında, görsellerinde bu uyumluluk var mı?
Hı hı.
Veya bu uyumluluğu nasıl elde edebiliriz? Tabii fotoğraf kelimesi trafiği çok yüksek bir kelime, çok gözde bir kelime.
Hı hı.
Bu sebeple bazı işte trickleri var. Yanlış yazıma gidebilirsiniz. Eğer iOS uygulamasıysa App Store Connect'te o rakiplerinizin ismini veya yanlış yazımları ekleyebilirsiniz. Bu şekilde ulaşabilirsiniz.
Hı.
Apple Search Ads'te ise en çok karşımıza gelen sorunlardan iki tane bahsedebilirim. Bir tanesi harcama yapamıyorum. Hani benim reklam bütçem var ancak harcayamıyorum, bir türlü görünürlük alamıyorum.
Hı. Hı hı.
Apple Search Ads'te reklamınıza tıklama başına para ödersiniz. Ve o reklam alanı sadece bir uygulamalıktır.
Hı hı.
Apple'ın baktığı kısımsa siz organik olarak bununla uyumlu musunuz ve uygulamanız gerçekten bu kelimeyi yansıtıyor mu?
Hı.
Bunu da yine farklı kelime araştırmalarıyla, rakip takibiyle, trend takibiyle gerçekleştirebiliyoruz veya bir de oynadığımız kelimeleri değiştiriyoruz.
Hı hı.
Bu şekilde harcamayı yakalayabiliyoruz.
Çok güzel.
İkinci şey de diğer bir sorun da uygulamaya verilen reklamların çok fazla maliyetli olması.
Hı hı.
Maliyeti yine düşürmek için de ilgili alakalı gerçek kelimelere ve gerçek talebi bulmamız gerekiyor.
Hı hı.
Araştırmalarımızı bu yönde yaparak şeyi düşürebiliyoruz. Cost'u ve masrafları düşürebiliyoruz.
Çok güzel.
Hı hı.
Tabii size başvuran kişilere de çok büyük katkınız olmuş oluyor bu sayede. Hem maddi hem manevi aslında. Hem tanınırlıkları yükselmiş oluyor hem de maddi olarak da aslında kârda olmuş oluyorlar.
<chuckles> Evet. Evet, kesinlikle. Çünkü hani çok büyük bir emek var.
Hı hı.
Uygulama geliştiricileri gerçekten çok güzel bir fikirle geliyorlar. Uygulama çok güzel ama yeterince görünür olmuyorlar veya doğru kitlelere ulaşmıyorlar.
Hı hı. Evet.
App Store Optimization ve Apple Search Ads'le biz bunu biraz daha kolaylaştırmaya çalışıyoruz.
Çok güzel. Biz de sizi tebrik ediyoruz Ece Hanım.
Teşekkürler.
Pekâlâ bu noktada şimdi siz Çok teknik yaklaşıyorsunuz bu duruma tabii ki.
Hı hı.
Bilgileriniz doğrultusunda, kendinizi geliştirme tarzınız doğrultusunda ama kimler bu mesleği yapabilir? Kimler uygundur bu meslek için? Hangi özelliklere sahip olmalılar?
Evet. Bu mesleğin en büyük gerekliliği İngilizce bilmek diyebilirim. Çünkü reklam verdiğiniz veya uygulamayı geliştirdiğiniz marketler Türkiye ile sabit kalmıyor.
Hı hı.
Ve hani sektör araştırması, trend araştırmaları yaparken de İngilizceye oldukça sık başvuruyorsunuz. Türkçe kaynaklar maalesef kısıtlı bu konuda.
Hı hı.
Ardından eğer ilginiz varsa, hani App Store'a girip bir uygulamaları karıştırmayı seviyorsanız, teknolojiyle iç içeyseniz yapabilirsiniz.
Çok doğru, çok haklısınız.
Hı hı.
Pekala Ece Hanım, çok güzel bilgiler verdiniz bize. Çok teşekkür ediyoruz katılımınız için.
Teşekkür ederim. Ben çok teşekkür ederim Selin Hanım, beni ağırladığınız için.
Rica ederiz, ne demek. Programımızın sonuna yaklaşırken izleyicilerimizin arasında yeni mezunlarımız olabilir.
Hı hı.
Bu mesleği tercih etmek isteyen kişiler olabilir veya meslektaşlarınız da olabilir. Onlara önerileriniz nelerdir?
Hı hı.
Son sözlerinizi de alalım.
Evet, tabii. Eğer dijital marketingle ilgiliyseniz, uygulamalarla ilgiliyseniz, teknolojiyle ilgiliyseniz Apple Search Ads danışmanlığı veya App Store Optimization uzmanlığıyla ilgilenebilirsiniz. İnternette oldukça fazla kaynaklar mevcut. Veya bana da yazabilirsiniz. Özellikle yeni mezun arkadaşlara yardım etmekten büyük mutluluk duyarım. Ve hani asla bırakmayabilirler. Hani bu isteklerini devam ettirebilirler. Sektör şu anda büyümeye çok açık. Özellikle Apple Search Ads tarafı henüz Türkiye'ye gelmemişken Amerika ve diğer marketlerde mevcut. Burada bir an önce yerlerini almaları çok iyi olur.
Çok teşekkür ediyoruz Ece Hanım.
Ben teşekkür ederim Selin Hanım.
Başarılarınız daim olsun. Çok memnun olduk.
Sağ olun, ben de aynı şekilde.
Sevgili seyirciler, bir programımızın daha sonuna geldik. Sevgili Ece Bahtiyar bizlerleydi. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Ekose Konfeksiyon, Selin Ceylan ile İşkolik programını sundu.